Biraderi miydin?
Biraderim ben seksen.
Sizin yaş kaç? Ya sen de hiç jest yapmıyorsun değil misin? Birader abi sana ne oluyor ya? Ben senin yerine gideyim dediğin yok.
E seksen yaş dedim abi, daha ne diyeyim? Yaşlı sorun seksen.
Ondan sonra ben varım. Öyle mi şimdi adama doğru söylersek?
Sen de herkesi gömdün ha.
E ya, tabii.
Kaç defa evlendin hacı abi?
on iki.
Vallahi de. Yer değiştir abi. Ha doğru. Doğru. Sen onun on iki kere evlenmesiyle sen niye gurur duyuyorsun onu anlamadım ben.
Ya adamın sözü doğru. Evlendiği doğru.
on iki kere.
on iki kere.
Abi vallahi giderim evlendirme dairesine.
E git.
on üçüncü ile geri döneriz o zaman abi. <laughs>
Bulursan çok güzel. Ne mutlu adama.
on iki kere ciddi mi evlendin hacı abi? He?
On iki şunu mu? İki.
Oo, kardeşim.
On dokuzda işte herhalde onu geçti.
Evet değerli izleyicilerimiz, Türkiye'de bir rekor kıran değerli abimizle birlikteyiz. Usain Bolt yüz metrenin rekorunu kırdı. Hamza Yerlikaya dünya güreş şampiyonlarında asrın güreşçisi olarak rekor kırdı. Doğru mu abicim?
Evet.
Doğrudur abicim. Sen neyin rekorunu kırdın?
Evlenmek ne var?
Kaç kere evlendin hacı abi?
on iki.
on iki.
Evet.
İnanıyoruz.
Tabii inanacağız.
İtaat ediyoruz.
Tabii.
seksen yaşındayız.
Evet.
Sebebi ne abi? Çekilmez bir adam mısın? Ya da çok çekici bir adam mısın?
Çekici adamım. Çekilmez değilim, çekiciyim.
O on iki nasıl oldu? Mefta mı oldular?
Yok. İki tanesi mevta oldu. On tanesi hayatta.
E?
Gelip geçici.
Onu on tane eşin mi var şu an?
Gelip. Hiç yok. Şimdi de bekarım. Şimdi zor.
Sen ne yaptın abi?
Ya, gel. Bir iki ay kaldı gittiler adamlar.
Kim onlar?
Beğenmediler.
Kimi?
Dışarıdan, dışarıdan.
Toplamda on iki kere evlilik yaptın mı?
Onların on tane yaptım. İki de eski kendi köyümüz evlendim. On.
İmam nikahı mı, resmi nikah mı?
Onlar imam nikahı canım. Öteki ikisi resmi nikah.
İmam nikahı yaptın. Aa, iki tane de resmi eşim vefat etti.
Evet, evet.
Ama on iki kere diyorsun dünya evine girdim.
Evet.
Niyetin var mı daha?
E, Allah işi derse yaşatarsa var. Nasip olursa var.
Türkiye'den mi bakıyorsun?
Tabii Türkiye'de.
Yani yabancı bir bayanla olmaz artık diyorsun.
Yok, yok, yabancılar yok.
Yaş bir beklentin var mı yani?
Bu Allah'a kalmış değil.
He? altmış yetmiş yaş aralığı.
Ha, o orada evet, hanıma
O civarda ideal. Emeklilik gelirim var.
Evet, evet.
Mal mülk var.
Şükür. İş, işle dostlarımın yiyecekler var.
Şükür bakarım diyorsun. Ama kimseye de tavsiye etmiyorsun herhalde yirmi, on iki kere evlenmeyi.
Gitmem canım, niye tavsiye
Sen niye dürtüyorsun abi? Hayırdır ben buradayım der gibi.
Dinliyorum.
Ha?
Dinliyorum.
Sen kaç evlisin?
Ben bir tane.
Bir tane. Yenge sağ mı?
Sağ.
Maşallah. Kaç yaşındasın?
yetmiş beş.
Yenge kaç yaşında?
O da yetmiş yedi.
E peki sen böyle yengeye bir şey olursa evlenir misin on iki kere?
Yok gayrı ölmem.
Kendi kendime bakarım diyor.
Evet.
Sen evlenir misin hacı abi?
Ben de tek evlendim, evlenmedim.
Yani evlenmeyen gençler var.
Ne, ne?
Bir yönden iyi örnek. Bak seksen yaşında on iki kez evlendi. Hani hiç evlenmeyeceğim, bu devirde evlenir mi diyenler var. Yuva kurmaktan kaçınanlar var. Ama öbür taraftan da ya seksen yaşında bu adam on iki kere nasıl evlendi derlerse biz ne diyelim?
Bir gün ömrüm varsa evlenmek istiyorum ben.
Allah Allah. Abi sözün bittiği yer ya. Hayat benim hayatım dedi.
Ha, daha var.
Vallahi ne dedi duydunuz mu? Bir daha söyle.
Bir gün ömrüm olursa da evlenmekte niyetim var diyorum yani.
Bir günlük ömrüm dahi olsa evlenmeye niyetim var diyor. Bu can bu nefeste olduğu müddet diyor evleneceğim diyor. Gönlümün sultanını bulana kadar evleneceğim diyor.
Evet.
İzleyicilerimiz En İyisi Gezmek programında şu anda saatler çekimi yaptığımızda bakıyorum on ikiye beş var. Kıymetli bir abimizin evinde Ankara'da misafiriz. Karşı komşusu En İyisi Gezmek programını izliyormuş. Hatta Bayram abi e, dedi ki bu hafta dedi e, orada dedi yaşlı bir amcaya soruyorsun, memleketini soruyorsun bilemiyor, sonra harflerle sayıyorsun diyor, bilemiyor diyor. Bir kez daha söylüyorum. Çorumluyum. Önce Çorum'dan, sonra Türkiye'den, sonra Avrupa'dan ve dünyadan sorumluyuz diyoruz efendim. Abi hayırlı akşamlar. Gecenin saat on ikiye beş kalası bu röportajı gerçekleştiriyoruz. Sen benim programı niye izliyorsun Bayram abi?
Bana hitap ediyor.
Nasıl bir hitap ediyor abi?
Ya şimdi genelde Anadolu kültürüne olduğu için taşrada daha ağırlıklı yapıyorsun bu programları sen.
Evet.
E, ya insanlarımızın, kadınımız olsun, erkeğimiz olsun, gençlerimiz olsun Anadolu'daki o tadı evimizde izlerken alıyoruz yani.
Yani cumartesi pazar akşamı ekranın karşısına kuruluyorum diyorsun.
Aynen öyle.
En iyisi gezme izliyorsun.
İzliyoruz onu.
Bedavaya geziyorsun ülkeyi ya.
Tabii canım.
Yani diyorsun ki dosta tatlı oluruz, düşmana zehir, memleketi soruyorsan Kırşehir mi diyorsun?
Aynen öyle diyorum.
Aynen öyle diyoruz. Kaç yıllık evliyiz bu yakışıklıyla?
Dur bakayım. kırk üç.
kırk dört bitti.
kırk üç.
kırk üç bitti.
Ha.
seksende evlendik.
Ha pardon. Tabii tabii.
seksende.
<laughs> Efendim?
Aşk oldu mu? Aşk.
Görücü usulü.
Ondan sonrası?
E, canım muhakkak olmuştur. <laughs>
İlk kim kimi gördü Bayram abi?
İlk ben hanımefendiyi gördüm, eşimi.
Vuruldun.
Vuruldum tabii, vurulmaz.
Nasıl açıldın abi?
Aileleri gönderdik. O zaman daha şimdiki gibi ortamlar e, şeydi ya hani ne derler?
Modern değildi diyorsun.
Modern demeyelim de daha böyle bir gelenek görenek diyelim daha doğrusu. Hani anneyi baba zaten benden önce onlar beğenmişler.
Anneyi babayı gönderdin. Seni mi?
Yok eşimi.
Allah Allah, siz bunu beğenmediniz mi? Yok dedi ya.
Yok.
On, ondan önce on...
Anladım da ya, ortalığı karıştırıyorum abi. Ya ortalığı karıştırıyorum.
<laughs>
E anayı baba gönderdin, Zeliha'yı bana alın dedin.
Onlar daha önce keşfetmişler. Bir, bu bizim oğlana uyar.
Evet.
Ben de gördüm bir ve tabii dolambaçlı yoldan da olsa
O dolan başlıyor. Nasıl oluyor abi?
çaktırmadan ya işte gözükmeden.
Ciddi mi diyor?
Evin önünden geçme. Ondan sonra
Çeşmeden su doldurma.
o zaman çeşme falan öyle mahalle çeşmesi yoktu bizim. Hani dikmen
Kapıya şeker toplamaya gitme.
ya yok yok o kadar ma,
Pazardan kaynananın kayınbabanın çantasını taşıma.
o, o tür bir tesadüf karşı.
Abi o yok bu yok. Nasıl vuruldunuz? Ben onu anlamadım.
Görücü usulüyle geldiler, istediler.
Tanıştık.
Ben, ben de evet
E sen o zaman görmemiş miydin Bayram abi?
gördüm canım. Gördüm.
Sen de onu gördün.
Tabii şey Bayram'ın kız kardeşi benim arkadaşımdı.
Aha! Kaleyi içeriden fethetmiş bu abi.
Tabii canım tabii. O zaman ne oldu? Kızı iste, istediğini istedik dediler. Verdiler mi? Verdiler. Ne yapacağız? Tanışacağız.
Abi bu nasıl oluyor ya? O seni görmeden, sen onu görmeden, pardon sen onu gördün ama
Gördük, gördük, gördük.
O da beni gördü.
sen fikrin belli.
Onayladık aslında birbirimizi de.
Ha.
İstemek hani usulen isteme vardır ya, dünür.
Evet.
Dünür gitme.
Sen gitmedin ama önceden.
Yok biz gitmedik. O zaman daha...
Ha sen iş bittikten sonra gittin.
Tabii canım. Çocuk, çocuklar bir tanışsın.
Eyvallah abi.
Tanışıp çay bahçesine gidip bir muhabbet.
Evet.
Orada anında abayı yaktık birbirimize.
Sonra Yıldırım nikahıyla
Yıldırım nikahı değil. Aşağı yukarı bir yıl filan bir nişanlılığı.
birbirinizi ölçtünüz, biçtiniz, tarttınız.
Ölçtük. Tabii.
Yaş kaçtı o zaman?
Askerden geldiğime göre yirmi iki yaşındaydım.
Sen anne?
yirmi bir.
yirmi bir yaşındaydın, bir yaş vardı. O gün bugün aşıksınız. Kaç çocuk?
Üç.
Üç tane. Hepsini evlendirdiniz.
Evet, hepsi evlendi.
Şimdi ne yapıyorsunuz? Şöyle duvarlara mı bakıyorsunuz?
Yo, birbirimize bakıyoruz.
Değerli dostlarımız, e, dediğim gibi programı izliyorlarmış. Bilgisi de zaten geldiydi. Biz de Ankara'da çekimlerden geldik. Ekranları hep gördüğünüz gibi yemeler, içmeler, Ankara'nın gastronomisi, Türkiye'nin mutfakları. E, keyifli bir e, muhabbet e, ortamı oluşturduk. Finali de burada Zeliha annemle Bayram abiyle yapalım dedik. Programı da izledikleri için bir de kendilerini izlesinler dedik. Şimdi sen hep milleti izliyordun abi, şimdi kendini izleyeceksin.
İzleyeceğiz tabii, göreceğiz bakalım biz nasıl çıkacağız, nasıl...
Hiç böyle kalbini kırdığın oldu mu falan? Aşkım aşkım der misin?
Hanımefendiye mi?
Evet.
Her zaman derim.
Ciddi bir söyle bir şöyle bir kendimi geri çektim. Söyle bakayım.
Ne, ne söyleyeyim?
Vallahi ne söyleyeceksin abi? Pilav üstü kuru söyle. Ondan sonra yanına bir cacık söyle abi.
O da kesmezse ne bileyim abi.
Şu bir de çoban salata.
E bir de çoban salata. Ha.
Takviye, takviye. <laughs>
Ee, ee, Bayram abi.
E öyle.
Arkaya arkaya gidiyoruz. Yaslan yaslan. Abi ne söyleyeceksin?
Ya aşkım derim ben onu her zaman derim yani.
Abi tamam da burada derim demek ayrı, demek ayrı.
Hayır, e- ekranların önünde demek ayrı da ama, ama ben normalde deriz birbirimize zaten.
E biz onu duymadık abi.
Aşkım.
Hah, bu kadar. Sen de söyle.
Ha onu mu dedirtecektin? Tamam. Onu her zaman.
Aşkım.
Onu her, her zaman deriz.
Eyvallah değerli dostlar. Allah aşkınızı daim eylesin. kırk dört yılı geride bıraktılar. elli dördüncü yılı, altmış dördüncü yılı, yetmiş dördüncü yılı, seksen dördüncü yılı, doksan dördüncü yılı. Of ne abla?
Yok yok yok. O çok.
Nasıl çok?
seksen doksan çok.
Vallahi ama.
Vallahi.
O kadar da katlanamam mı diyorum buna?
Katlanamam değil de <laughs> olmaz.
Allah size uzun ömür versin.
Amin cümle.
Hanenizden bereket, hayatınızdan hareket eksik olmasın diyoruz. Sağlık sıhhat veriyoruz. En İyisi Gezmek programının sonuna geliyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz efendim.
Biz de biz de teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.